Asr-ı saadet dışında örnek bir İslam toplumu var mı? Yoksa Allah bizden imkansızı mı istiyor?
Asr-ı saadet dediğimiz dönem malum aleyhissalatü vesselam Efendimizin 23 yılı ve onun arkasından gelen Hulefai Raşidin dönemi dediğimiz 30 yıl, yani 53 yıllık zaman dilimidir. Asr-ı saadet dediğimizde onu kastederiz. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan sonra Hazreti Ebu Bekir geliyor, 2,5 yıllık hilafet süreci var. Onun arkasından Hazreti Ömer geliyor 10,5 yıl. Onun arkasından Hazreti Osman geliyor 12 yıl. Onun arkasından Hazreti Ali geliyor 4,5 yıl. Onun arkasından Hazreti Ali'nin oğlu olan Hazreti Hasan geliyor 6 ay, toplam 30 yıl oluyor. Zaten Efendimiz bunu çeşitli hadislerde de söyledi. O 30 yılın sonrasından da kan emici ceberrut sistemler başlayacak ki artık neyin başladığını hepiniz biliyorsunuz. Şimdi o dönemden sonra asr-ı saadet benzeri hiçbir dönem olmadı mı? Böyle bir genelleme yapmamız doğru mu? Elbette ki değil. Evet, asr-ı saadet gibi olmadı ama asr-ı saadete benzer dönemler oldu. Asr-ı saadette çıta çok yüksekti. İnanılmaz bir çıta. Hani Hazreti Ömer'in Hazreti Ebu Bekir'e söylediği bir söz var ya, ondan sonra işte hilafete geçtiğinde ey Ebu Bekir dedi, bize yaşanmaz bir örnek bıraktın. Gerçekten asr-ı saadet çok farklı bir yerdedir. Zaten insanlığın varabileceği en kamil nokta olduğu için o nokta nihai bir hedef. Ama ona benzer dönemler ara ara oldu. 14 asır boyunca hiç olmadı demek ümmete haksızlık olur. Yani bu noktada o haksızlığa bizim düşmememiz gerekiyor. Mesela Emeviler döneminde çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Yezid Kerbela'da neler yaptığını hepiniz biliyorsunuz. Harre vakası nasıl bir vaka onu biliyorsunuz. O Yezid'in oğlu 2. Muaviye kısa da sürse bir hilafet süreci ikinci bir asr-ı saadet gibi bir meltem estirdi İslam coğrafyalarında. İnsanlar bir anda peygamber günlerinde olduğunu zannettiler. Yani böyle bir zaman dilimini yaşattı 2. Muaviye. Düşünün nasıl bir şey. Yine Emeviler sürecinde işte İslam'ın 5. Raşid halifesi olarak isimlendirilen ya da 2. Ömer diye isimlendirilen Ömer İbn Abdülaziz dönemi bir ikinci asr-ı saadet dönemi gibidir. 2,5 yıl boyunca hilafette kalan Ömer İbn Abdülaziz Emevilerin yıktığı ve derinleştirdiği nice yarayı o kısa zaman içerisinde tamir etmiştir. Kudüs'ü fetheden Selahaddin Eyyubi'nin sadece dostlara değil düşmanlara bile nasıl bir örneklik ortaya koyduğuna şahit oluyoruz. İster Emeviler döneminde olsun, ister Abbasiler döneminde olsun, ister Selçuklular döneminde olsun, ister Osmanlılar döneminde olsun, dönem dönem asr-ı saadete benzer süreçler yaşandı ve insanlar bazen zekat verecek kimseler bulamadılar. Adaletle yönetildiği için adalet meselesinde hayran oldular. Bu dönemlere mesela eklememiz gereken bir dönem var, işte 8 asır süren ama hepsi değil, belli dönemlerde asr-ı saadetin yaşandığı bir süreç olan Endülüs. Endülüs'teki o medeniyetin içerisinde de bunu görebiliyoruz. Şimdi burada şu hakikatten kendimizi uzak tutmamamız gerekiyor. 250 yıldır ümmet çok ağır imtihanlar yaşıyor. Son 100 yıldır bu imtihan bizim için, bu memleket için çok daha farklı. 20-30 yıl boyu süre sonunda da geldiğimiz noktada özellikle Müslümanların bazı temsiliyet adına yaşadıkları zafiyetlerden dolayı bir umutsuzluk insanlara gelip insanların hayatını kapladı. Ve olmaz ya, o tarihteydi, bir daha olmaz ya, bir daha yaşanmaz noktasında. Ama tarihin bir kaidesi var benim güzel kardeşlerim. Tarihte bir kez olan bir daha olur. Eğer yaşanmışsa tarih, yaşandığını da çok iyi biliyoruz. Bir efsane, bir mitoloji, bir hayal mahsulü değil. 53 yıl boyunca bir asr-ı saadet modelinden bahsediyoruz. Ve saydığım diğer modellerden bahsediyoruz mesela. Bunlar yaşanmışsa bir daha yaşanacağının göstergesidir. Onun için bugün karanlığa bakarak umutsuzluğa düşmemizin hiçbir anlamı yok. Asr-ı saadet yaşanmışsa ki yaşanmış, bir daha yaşanabilir. Bize düşen bu yaşanmışlığı üretme adına bir gayret ortaya koymaktır. Peki asr-ı saadeti asr-ı saadet kılan en önemli şeyler neydi? Temelde 3 tane şey vardı biliyorsunuz. Tevhid, adalet, meşveret. Bu üç şey iki şeyle desteklenmişti aslında asr-ı saadette: muhabbet ve merhamet. 5 tane temel kod üzerinden konuşuyoruz. Dikkat buyurun asr-ı saadeti. Eğer tevhid varsa, adalet varsa, meşveret varsa, muhabbet varsa, merhamet varsa o toplum adı ne olursa olsun ve hangi mekanda, yörede, coğrafyada olursa olsun Allah'ın izniyle asr-ı saadet modelidir o model. Onun için bizim yapmamız gereken şey belli aslında. Yani tarihe ya da bugünkü bazı şeylere takılıp da moralsizliğe düşecek bir durumumuz yok. Ben şu anda kalbimi, yüreğimi, bedenimi Medineleştirme sorumluluğumu taşıyorum. Medineleştirdim mi kalbimi, yüreğimi Medineleştirdim. Sonra hanemi, ailemi, evimi, bunu da yaptım mı? Yaptım. Eğer bu ikisini yaptımsa ve diğer bugün bu noktada ızdırabı olan Müslümanlar da bu adımları atarlarsa evler Medineleştiğinde toplum Medineleşecek, toplum Medineleştiğinde devlet Medineleşecek, devletler Medineleştiğinde alem Medineleşecek. Yol bu. Dolayısıyla asr-ı saadete varacak olan şey benim yüreğimden başlıyor.
Yüreğime asrı saadeti getirip koyduğumda, evime koyduğumda gerisi Allah'ın izniyle kendiliğinden gelecek. Onun için bir kez olan bir kez daha olur. Bu ilkeyi hiçbir zaman unutmadan olabileceğine dair umutlarımızı diri tutup asıl yapmamız gereken sorumluluklarımızı ortaya koymamız gerekir.